Cari fiş girişi. Finans menüsünden cari fişlerini seçiyoruz. Şu anda listede görmüş olduğunuz cari fişleri alış faturasından ve satış faturasından oluşmuş. Doğrudan cari fişte girebilirsiniz. Yeni butonuna tıklarsınız. Mahsubu seçiyorum. Aynı anda borç ve alacak girebilmek için. Seç butonuna bastım. Aydoğdu matbaacılığı seçtim. Bir virman işlemi yapacağım. Ekle butonuna bastım. Bir cari hesaptan diğer cari hesaba virman işlemi gerçekleştireceğim. Yani Aydoğdu matbaacılığın on bir bin beş yüz lirasını Hayalet Elektronik'e virmanladım. Açıklama yazıyorum. Kaydet butonuna bastım. Şimdi cari analizine bakalım. Hayalet Elektronik'te neler olmuş? Gördüğünüz üzere on bir bin beş yüz lira Hayalet Elektronik'in borcuna kaydedilmiş. Aydoğdu'dan virman gelmiş. Şimdi Aydoğdu Elektronik'in carisine bakıyorum. on bir bin beş yüz lira alacak kaydedilmiş. Hayalet Elektronik'e virman yapılmış.